Айгүй. Оо, би чанд энэ энэ нэг нь орох юм тийм. Энэ дээр шүү дээ.
Yani ордноос чинь нэлээд зайтай болоод
Ордон чинь харин ийшээ ч бид байж бидний. Эвгүй шүү. Төвд бол эднэр барилга барьсан захлын барилга шүү дээ.
нэлээд.
Хоёр сүм байгаа гэдэг чинь хоёр сүм.
Tabii ki biz Moğolistan'dan ekip olarak e, şu an hem arkeolog hem tarihçi ve kameraman e, ve sinolog <coughs> olmak üzere beş kişi, altı kişi e, olarak geldik.
Şu çeker oldu gecesi. İki saat iki miydi?
Anadolu'da bir İlhanlı sarayın e, keşfedilmesi bizim için heyecandan daha öte, daha ileri bir düzeyde e, değerlendirilmesi gereken bir konu. E, Van Müzesi'ne ilk e, çevredeki müze, müzelerine gittik. Onun içinde ilk Van Müzesi'ndeki bazı bulgular e, bizim dikkatimizi çekmişti. Aynı zamandaki Moğol İmparatorluğu payitahtı olan Karakorum şehirden çıkan bazı e, malzemelerin neredeyse birebir aynısı diyebileceğimiz e, tipten e, bulgularla karşılaşınca biz de heyecanlandık. Adeta e, Ersel hocamızın dediği gibi detektif gibi onun izini sürdük ve e, sonucunu şu an sonucuna, yani bu e, ilk yüzey araştırmaları e, çerçevesinde sonucuna ulaştık diye düşünüyoruz ve çok mutluyuz ve e, bizim ekibimizin de bu çalışması için özellikle Moğolistan Meclis Başkanlığı tarafından da önem verilmektedir. Yani şunu söyleyebilirim ki Moğolistan Meclis Başkanı da bizim bu çalışmamızı şahsi olarak hem e, Meclis Başkanı olarak hem şahsen takip etmektedir ve e, inşallah ileride hem karşıdaki Türkiye tarafındaki muhataplarıyla da iletişime geçip burada iki ülke e, araştırmacılar, e, ilim adamların ortak, müşterek bir e, çalışmaları sağlanacak diye umut ediyoruz.